Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a yeni karakter olarak Meeple diye bir karakter geldi biliyorsunuz ki. Hemen onu açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten ben daha önce şeyi aldım. Şu pizza hediyelerine 400 tane vermişti dün. Hemen şunun mücevherleri falan da alacağım. Şimdi burada 105'e bir şey var. Meeple'ı da arkadaşlar size şimdi göstereceğim. Şöyle iyice bir geleyim. Şu an orijinal hesabımda değilim bu arada. <clears throat> Destansı bir savaşçı arkadaşlar Meeple. İlk önce bir deneyelim eğitim alanında. Ben bu arada arkadaşlar ultisinin ne işe yaradığını en sonunda çözdüm. Arkadaşlar şimdi ultisini mesela böyle buraya attınız diyelim. Bakın duvar arkası vurabiliyor. Buradan vuramıyor ama mesela. Ben bunu ne bileyim böyle şey falan zannettiydim. Nasıl desem işte ve koruyucu alan gibi bir şey zannetmiştim. Tam tersine aslında. Biraz aslında gerçeği söylemek gerekirse Meeple hile karakter gibi bir şey. Yüksek ihtimalle çok oyunu bozacak yani. Yani şöyle düşünün. Şurada birisi var diye düşünün. Tak buradan vurdum. Ha veya tam tersi bak şöyle şunu bir öldüreyim. Şu birkaçını vurayım da. Bak mesela şimdi şurada doğsunlar. Bak buradan mesela vurabiliyorum duvar arkası bir şekilde. Vuruş olarak da normal, güzel. Neyse hemen şimdi bir alalım Meeple'ı. Bakayım. Kaydediyoruz mu? Evet. Bir bakayım kaydediyor mu diye bakıyorum arada. Şimdi Meeple alabiliriz arkadaşlar. Artık alabiliriz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yes no yes no yes no. Bismillah. Oyuncu rozetini açtık. Ve Meeple aldık. Güzel bir savaşçı. Diyor ki alan kontrolü savaşçısı. Meeple tüm kötü oyunların kurallarını biliyor ve kurallara uymazsan ne olacağını görmek istemezsin. Hile yapanlardan ve kuralları bozanlardan hiç hoşlanmaz. Kurallara uymasına gerek olmayan sadece bir kişi var. O da Meeple'ın ta kendisi. Neyse. Hop. Şimdi yine şu yılbaşı kutusu ya. En sevmediğim şey. Zaten hiçbir şey de verdiği yok. Ve geriye 172 tane kaldı. Bakalım bu 172 taneye ne alabilirim ben? Kutulu mutlu bir şey var mı? Hı. 105'e bu var. Al gitsin. Sonuç olarak zaten daha ne alacağız? <laughs> Alalım bakalım. Hop. Ender geldi ya. <laughs> Evet, hemen şöyle bir bakalım. Evet. Ben de böyle genellikle bakıyorum lan. En az kupa. Meeple da burada. Evet, Meeple arkadaşlar. Güzel bir savaşçımız. Direkt ben bunu yükseltsem mi bilmiyorum. Meeple'ı şu an yükseltmeyi düşünmüyorum. <laughs> Yükselteyim hadi biraz. Bir 5 seviye falan yeter. Kaç seviye oldu? 4, 5, 6. Biraz yapayım ya. Ne kaybederim zaten. 7, 8, 9, 10, bir de 11. Tamam, daha yeter zaten. Full seviye olduk. Hop, zaten al gitsin. Fullleyeceğim şu an bu karakteri ben. Hop, bunu da satın al gitsin. 2000 al gitsin. Boş boş alıyorum bu arada şu an. Bu yok yere alıyorum. Bu karakteri fullleyeceğim çünkü. Öyle istiyorum. Tak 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 böyle alırız. Şimdilik sadece bunları alabildim. Hemen şöyle bir geçelim arkadaşlar. Bu arada bana mı öyle geldi bilmiyorum ama Meeple şeye benziyor. 6 Süper Kahraman diye bir film vardı. Animasyon filmi. Onda bir tane çocuğun robotu vardı. Böyle ayrılıp ayrılıp geçiyordu. Belki buraya bir yere fotoğrafını koyarım. Aynen ona benziyor. Hemen şöyle tek hesaplaşmada bir girelim. Zaten bir veya iki tur oynayacağım. Ondan sonra da karakteri bırakacağım. Sonra zaten birazcık karakteri inceleyeceğim. Karakteri bırakacağım değil yani. Karakteri incelerim. Hemen geçelim. Ova, bu birazcık zor olacak bu arada şu anda. Çünkü hem mikrofonu hem şey yapmak lazım. Yapmam lazım. Burada da Meeple alan yok doğru düzgün. Burada yani Meeple da hani olayı kurallara uymayanları şey yapmak da bizim yani Meeple kendisi de uymuyor kurallara. O da ayrı bir şey tabi. Manyaklık yani bence. Biraz B gibi atıyor atışı. Vuruşu da Shade gibi bence. Yani şey süper gücü de Shade gibi. Duvarların ama tam tersi. Duvarların arkasından geçmek yerine duvarlara şey yapıyor. Hop, bu neymiş? Hiçbir şey. Hiçbir altıma yaramadı. Ama nedense çok şey hissettirdi böyle işe yarayacak bir şey gibi. Ne işe yarıyor oğlum bu? Ben bunu bir okurum. Bana geri zekalı öyle bir mal gibi kullandı ya.
Hadi daha sanki kazanabileceğim. Gel direkt öldüreyim. Öf, çok sıkıldım. Attım ultiyi. Niye attım bilmiyorum valla. Bak ulti attım. Şerefsiz. Ben kazanacağım. Ben kazandım. Dur şunu attım. Evet. <laughs> Evet. 5 savaşımızda falan var. Görevleri falan yapmayacağım da. Hop ender, süper ender geldi. Hop yine gelelim böyle. Şimdi diyor ki şunun ne işe yaradığını oğlum. Bizde şu takılı. Diyor ki cinnet Meeple yakınlardaki düşmanları öfkeyle saldırır, onları sersemletir ve geri püskürtür. Meeple'ın sağlığı ne kadar azsa düşmanları da o kadar uzun süre sersemler. Maç başına kullanım hakkı 3'müş. Zaten diğerine de bakayım. Meeple kuleleri. Meeple'ın sonraki saldırısı etki alanının etrafında zar kuleleri oluşturur ve 1000 hasar verir. Yine maç başına kullanma şeyi 1000. İstisna. Kritik başarı ayrıca alan içindeki dost savaşlarını doldurma hızına 20 arttırır. Engelli atış. Engellerin içinden geçen atış yaptığında 600 puan daha fazla hasar verir. Yani o şeylerden duvar arkası vurduğun zaman bunu kullanırsan 600 kat daha, 600 tık daha fazla şey veriyor hasar. Öyle daha doğrusu, öyle diyeyim. Bu arada arkadaşlar sanırım bugün cuma, yani sınavlar bitti. <laughs> Yani çoğumuzda sınav bitmiştir herhalde. Sınavlarınız nasıl geçti onu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. <laughs> Benim sınavlarım kötü geçmedi. Ders kötü geçti. Bir tanesi kötü geçti. O da sosyal. Ondan da kopya çekmedim. Bana da kopya şeyi oldu. Eksi 3 almayı başardım. <laughs> Eksi 3. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.